Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Kahramanmaraş bölgesinde hizmet vermekte olan Bilal Bey ile birlikteyiz. Mekanik sektörüne dair bize ne gibi bilgiler verecek hep birlikte izliyoruz.
on iki yıldır sektörün içindeyiz. Güçlü bir ekibimiz var. Aile şirketiyiz. Bölgeye ve elimize en iyi hizmet vermek için çalışıyoruz.
Peki Bilal Bey, vermiş olduğunuz hizmetlerin detaylarını öğrenebilir miyim?
Öncelikle e, mekatronik firması, firmasıyız. Bu sektörde öncü bir firma olmayı planlıyoruz. Yeni bir firmayız ama tecrübeliyiz. Yeni sistemler tasarlamak veya mevcutta olan sistemlerin revizyonunu yapmaktayız. Bunlar hem mekanik olarak yorulmuş hem elektrik olarak malzemesi bulunmayan sistemlerin yenilemesini yapıyoruz. Burada başlıca hedeflerimiz sermayenin içeride kalması, Türkiye'de kalması.
Peki çalışmalar nelerdir dört ay içerisinde?
dört ay içerisinde bölgemizde çeşitli firmalara anahtar teslim işler yaptık. Bunlar işte proses takipler için, atık, gider, su tüketimi, elektrik tüketimi için SCADA sistemleri hazırladık. Yaklaşık olarak e, kurulduğumuz günden beri kırk beş tane iş teslim ettik. Bunlardan en büyükleri yine Gaziantep'te bir firmaya sayaç izleme ve kayıt altına alma otomasyonu yaptık. Burada hedefimiz kayıpları ve gözetmeyi minimuma indirmek. Daha küçük makine ve büyük makine üreticilerinin otomasyon sistemlerini tasarladık. Başlıca sektörlerimizden pres, tekstil makinelerinde gerekli eklemeler, tekstil makineler revizyonlarını yaptık. E,
Ya aynı zamanda kuyumculuk sektöründe de hizmetlerinizi sunuyorsunuz.
kuyumculukta şöyle, e, partneri olduğumuz firmalar var. Sadece mekanik tasarım yapan firmalar var. Bunların otomasyon konularına yardım ediyoruz. E, mekatronik olarak en çok yaptığımız şey tekstil makineleri ve alüminyum. Dedim yine alüminyum dedim. Tekstil makineleri ve teflon makineleri üzerine. Ve kendi tasarımımız olan makineler var. Bunlar otomatik kim, e, kimyasal tartım ve gönderme, otomatik sıvı tuz tartım ve gönderme, otomatik soda tartım ve gönderme. Ee,
Peki bunların amacı nedir?
otomatik kimyasal tartımın amacı, kimyasal e, tekstil sektöründe kimyasal çokça kullanılan ürünlerdir ve tehlikelidir. Bunların tartım esnasında e, operatöre vereceği zararları minimuma indirmek ve E, kaybı minimum indirmek. Yani size şöyle anlatayım. Şu an bir kimyasal tartan operatör bir tartım yaptığı zaman yarım kilo bir kimyasal lazım olduğu zaman bir tonluk tanktan boşaltıyor. Burada beş yüz elli gram tarttı örneğin. Bunu beş yüz elli gram olarak dozajlayamıyor. elli gramını mecburen tanka boşaltamazsa drenaj olarak çöpe atıyor. Buradaki gramı biz minimum indirmeye çalışıyoruz ve en güvenli şekilde, en hızlı şekilde kimyasalımızı iletmeye çalışıyoruz. Bizim kimyasal otomasyonumuzda hassasiyetimiz artı eksi üç gramdır. İstek miktarı fark etmeksizin. E, toplam olarak e, sınırsız sayıda kimyasalı sınırsız sayıda makineye transfer yapabiliyoruz. Sadece e, bunun yanında sıvı tuz dağıtımı da yapabiliyoruz. Sıvı tuz da yine tekstil sektöründe çokça kullanılan bir bileşendir. Bunun da yine aynı şekilde toplam bir tanktan çekip kaybı ve gideri sü- sürekli maksimum seviyede tutmaya çalışıyoruz.
Peki Bilal Bey, ben şeyi merak ediyorum. Sizin eee, bu sektörde yapmış olduğunuz çalışmaların dışında vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Yani dört aydır buradasınız ama on iki on üç yıldan beri aslında bu sektöre hizmet veriyorsunuz.
Ee, yine aynı şekilde e, daha önce yine aynı şekilde tekstil e, bölgede bulunan büyük firmalarda çalıştık. Ee, burada da hepimiz farklı sektörlere değildik. Yine aynı sektörlerdeydik. Yani şu anki bahsettiğim işlemlerin aynısını yaptık diyebilirim. Sadece şu an imalattayız. Makine imalatı yapmayı yapıyoruz. Ve bu işte daha da çok kendimizi bölgede ve ülkemizde öncü bir firma olmayı düşünüyoruz.
Peki imalat aşamasında neler yaşanıyor ve kalitenizi nasıl sağlıyorsunuz?
İmalat aşamasında ilk başta tasarlayacağımız makineyi çiziyoruz.
Başlayalım oraya.
İlk başta tasarlayacağımız makineyi çiziyoruz. Sonra gerekli malzemeler listesini çıkartıyoruz. Daha sonrasında ise prosese uygun, ilk başta makineyi tasarlıyoruz. Prosese uygun malzemeyi seçiyoruz. İşte nerede çalışacak, ağır şart mı, kimyasal mı, aşındırıcı madde var mı? Buna göre ham madde seçiyoruz. Paslanmaz olur. Normal kalitede bir demir olur. Bunun şeyinde tasarlanma süreci, tekrar imalat süreci başlıyor. Makineyi toparladıktan sonra otomasyon olarak testlerimizi yapıyoruz. Sonra müşterimize götürüyoruz, teslim ediyoruz. Orada gerekli testler yapılıp müşteri okey verdikten sonra makineyi teslim ediyoruz. Ve bizim yaptığımız makineler ömür boyu garantilidir.
Yani aslında güveni de bu şekilde sağlıyorsunuz. Ayrıyetten karşı tarafa vermiş olduğunuz güvenle alakalı söyleyecek sözünüz var mı?
Ee, şöyle söyleyeyim. on iki yıldır bu piyasadayız. on iki yıl içinde gece ve gündüz, bayram veya yılbaşı, resmi tatil, kim telefonumuzu aradıysa, kim bize ulaşmaya çalıştıysa en fazla üç tıt sesinden sonra biz hizmetindeyiz.
Peki hangi bütçelere hitap ediyorsunuz ve teslimatı kaç e, gün içerisinde yapıyorsunuz?
E, teslimat konusunda projenin büyüklüğü, malzemenin teslimi, temini, malzemenin bulunabilirliğine göre değişiyor. Bütçe konusunda ise yine müşterinin istediği standartlar altında, yani bir makinayı, bir otomasyonu yaklaşık olarak, yani sınırı yok. on tane markayla da yapabilirsiniz. iki tane markayla da yapabilirsiniz. Bazen öyle bir proses oluyor ki sadece bir markayla yapabiliyorsunuz. Bu bir markayla yaptığınız prosesler genelde bedeli biraz daha yüksek oluyor. Ama eğer basit bir prosesse rahatlıkla her bütçeye uygun imalatımızı yapıyoruz.
Peki Bilal Bey, müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz? Size geri dönüşler nasıl oluyor?
Öncelikle kaliteyi belirleyen malzemedir. Ama bunun üstüne koyulan işçiliktir. Biz işçiliğimizi hiçbir zaman müşteri olarak değil, kendimize yapıyormuş gibi yapıyoruz. Bu, bu durumda da müşteri en ufak şikayetinde, en ufak bir olumsuzlukta veya anlaştığımız şekilden ekstra bir şey istediği zaman biz hiçbir zaman yok demiyoruz. Bunun üzerine eklemeler yapıyoruz. Yani bir sistemi teslim ettik, bitti gitti demiyoruz. Tekrar ardına bizi çağırdıkları zaman hemen bir telefon yakınlığında planımızı yapıyoruz, gidiyoruz, yapıyoruz. Ve en büyük avantajımız müşterilerimizle aramızdaki en büyük ilişki de bundan dolayı kaynaklanıyor.
Yani aslında müşteri takibini çok iyi gerçekleştiriyorsunuz. Ürünü teslim ettikten sonra bir daha onlar size kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyorlar. Peki izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
İzleyicilerimiz bize web sitemizden eee, ve ondan sonra sosyal medyalardan ulaşım sağlayabilirler.